Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, ceek vr token'ımızı inceleyeceğiz. E, ceek vr token'ımızın gördüğünüz gibi zaten bir düşüşü olmuş. yüzde on sekizlik kadar bir düşüş yaşamış. Bu düşüşten sonra tekrardan bir yükselişimiz mi gelecek yoksa tekrardan bir düşüş mü yaşayacak? Bunları inceleyeceğiz. Sonrasında zaten Coin, e, CoinMarketCap'imizdeki verilerimize bakıp videomuzu da çok uzatmadan kapatacağız. E, videoya geçmeden önce hemen şundan bahsetmek istiyorum. Aşağıda açıklama kısmında Telegram kanalımız bulunuyor. E, Telegram kanalımıza katılmak isterseniz, e, linkimiz zaten açıklama kısmında. E, en son zaten on dokuz Nisan'da bir analiz yaptık ve otuz ile kırk dakika arasında, e, güzel düşüşlerimiz yaşandı. E, yani direkt otuz, mesela bu otuz sekiz dakika içinde yüzde dokuz nokta seksen birlik bir düşüş yakaladı. Yani bunlar da saat mesela AVAX'ı on elli üçte vermişiz. E, AVAX'ın analizi on bir otuz ikide tutmuş mesela. Yani bu şekilde, e, analizler paylaşıyoruz. Eğer ki sizler de katılmak isterseniz grubumuza aşağıda açıklama kısmında bulunuyor grubumuz. E, onun dışında bir de şunu söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan, satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Şimdi istersen ilk başta bir CoinMarketCap'imizdeki verilerimize bakalım. Sonrasında grafiğimize bakar, videoyu da kapatırız. Ee, şimdi baktığımız zaman ceek vr token'ımızın iki adet sözleşmesi bulunuyor. Ethereum ve B N B Smart Chain ile şu anlık değeri de bir lira elli kuruşmuş. En son sıfır nokta yetmiş birlik kadar da bir düşüşün olduğunu görebiliyoruz. Ee, burada ceek vr token'ımızın piyasa değeri var. Burada tamamen seyreltilmiş piyasa değeri var. Burada hacmimiz var. Hacim olarak yirmi dört saat içinde yüzde on sekizlik kadar da bir yükselişin olduğunu görebiliyoruz. Ee, burada dolaşan arz, max arz ve toplam arzımız aynı şekilde ceek vr token'ımızın var. Ee, burada ceek vr token'ımızın listelendiği mağazalar var. Ee, bunlardan hacim olarak en yükseği Bitay, sonrasında Paribu, sonra Second B T C, Gate nokta i o, M E X C diye bu şekilde devam ediyor. Biz şu anlık M E X C borsasını kullanıyoruz. Eğer ki sizler de M E X C borsasını kullanmak isterseniz aşağıda, e, açıklama kısmında yüzde yirmi komisyon indirim linkimiz bulunuyor. Ee, burada gördüğünüz gibi Bitay'da yüzde yirmi birlik kadar bir hacmi varmış. Paribu'da yüzde on yedi kadar bir hacmi varmış. Ve bu şekilde devam ediyor zaten. Bu burada da sol tarafında da yani T L cinsinin hacimleri var mağazalarımızdaki. Ee, burada da sol tarafta gördüğümüz mağazadaki listelendiği fiyatları var. Mesela Bitay'da T-, T L cinsine altmış iki elli birmiş. Ee, Paribu'da altmış üç elli dörtmüş. G T O'da dolar cinsine elli on beşmiş. M E X C'de elli kırkmış gibi bu şekilde devam ediyor. İsterseniz ben şöyle bir yavaşça geçeyim. Siz burada kullandığınız mağazaya bakmak isterseniz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şimdi grafiğimize baktığımız zaman da dediğimiz gibi zaten bir düşüşün olduğunu söyledik. Yüzde kaçlık bir düştü? Yüzde on sekizlik kadar bir düşüşümüz olduğunu gördük. Ee, şimdi göstergelerimizi açtığımız zaman burada en son gördüğünüz gibi bize bir yükseliş sinyali göstermiş. R S I de aynı şekilde, e, bir yükseliş sinyali göstermiş. E, fakat bu yükselişimizin devam edebilmesi için, yani şurada kalmaması, e, kalmasının sebebi, şu seviyelerde kalmasının sebebi kaç seviyeleriymiş? sıfır nokta sıfır yetmiş sekiz on dokuz seviyelerinde kalmasının sebebi, e, burada, e, Bitcoin'imizin, e, fiyatının üstüne kendi, yani kendi grafiğinde fiyatımızın üstüne kapanış yapamaması.
Belirlediğimiz e, şeyin üstünde. E, o yüzden kapanış yapamadığından dolayı bu yükselişimiz devam edemedi. O yüzden tekrardan bir düşüşe sebebiyet verdi Bitcoin yüzünden. E, ama şu anlık hala Bitcoin'e e, bir kapanış yapmadığını görebiliyoruz. Bitcoin'de herhangi bir kapanış olmadığı için gördüğünüz gibi hep bu seviyelerde takılı kalıyor. E, şimdi buradan itibaren e, iki seçenek var. E, ya bu şekilde devam ederek e, Bitcoin'le birlikte buradan itibaren bu fiyatımızın altında kapanış yaparak düşecek. E, ya da Bitcoin bize yani kendi fiyat grafiğinde, grafiğinde fiyatın üstüne kapanış yaparak e, yükselişini devam ettirecek bu coin'imizin. E, açıkçası e, ben e, çok da bir yükselişin şu anlık geleceğini düşünmüyorum. Düşüş de aynı şekilde. Şu anlık bu şekilde küçük e, yükselişler ve düşüşler yaşayarak yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. En azından bir, e, bir süre boyunca. Sonrasında zaten Bitcoin'den e, bir yükseliş sinyali gelirse bizler sizlere e, ya Telegram kanalımızda ya YouTube kanalımızda e, bundan söylemiş oluruz diye düşünüyorum. Ama onun dışında dediğim gibi e, çok büyük yükselişler ve düşüşler yaşamayarak ben bu şekilde e, küçük küçük yükselişler ve düşüşler yaşayarak e, fiyatımızın üst kısmına devam edeceğini düşünüyorum. Yani ne fiyatımızın altında kapanış yapacağını ne şu anlık bir yükselişin geleceğini düşünmüyorum. E, onun dışında zaten anlatacak pek de başka bir şeyimiz yok diye düşünüyorum. E, sadece bekleyeceğiz açıkçası. O yüzden siz sadece bizi takip etmekte bekleyin. Yani takip etmeyi bekleyin. Ee, onun dışında zaten dediğim gibi bir şey olmadığı için de videomuzu çok uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ee, videomuzu isterseniz burada kapatalım. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.